Yaptığımız her şeyin arkasında bir neden yatıyor, değil mi? Peki ya tüm bu nedenlerin arkasındaki o en temel, o en nihai motivasyon ne olmalı? Gelin Kur'an'ın bu soruya verdiği o çok net cevabı, yani Allah'ın rızasını kazanma hedefine birlikte mercek altına alalım.
Bu öyle sadece felsefi bir soru değil aslında. Hayatımızı nereye çevireceğimizi gösteren bir pusula gibi. Düşünsenize, yaptığımız her bir eyleme anlam katan o nihai amaç. İşte şimdi Kur'an'ın bu pusulayı tam olarak nereye doğrulttuğuna bakacağız. O zaman gelin işin en temeline inelim. Nihai motivasyon. Kur'an'a göre bütün eylemlerimizi yönlendirmesi gereken o tek ve en önemli ilke, o başlangıç noktası nedir? İşte karşımızda anahtar kavram, Allah'ın rızası. Yani yaptığımız işleri alkış beklemekten, bir statü elde etmekten veya maddi bir kazanç sağlamaktan tamamen arındırıp sadece ve sadece tek bir hedefe odaklamak, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak. Bu, niyetin saflığını koruma sanatı diyebiliriz. Bakın bu ayetteki ifade gerçekten çok çarpıcı. Nefsini satın almak. Bir an için düşünün, bu kendi kişisel arzularınızı, egonuzu, bütün beklentilerinizi daha yüce bir amaç uğruna feda etmek demek. Kendinizi adeta bu yola satmak gibi. Bu teslimiyetin en saf hali. Tamam, bu harika bir ilke. Peki bu soyut kavram günlük hayatta, pratikte nasıl karşımıza çıkıyor? Şimdi gelin bu ilahi rızayı kazanmak için Kur'an'da özellikle vurgulanan eylemlere bakalım. Bakın, rıza arayışı öyle havada kalan bir düşünce değil, tamamen somut eylemlerle hayat buluyor. İhtiyaç sahiplerine uzattığımız bir el, insanlar arasında adaleti sağlamak, barış için çabalamak, sabırla yapılan dualar, anne babaya gösterilen o sonsuz şefkat ve inananların birbirine merhameti. Bunların hepsi o nihai hedefe giden yolun üzerindeki adımlar. Gördüğünüz gibi bu maneviyat hayatın soyut bir köşesinde değil, tam merkezinde yaşanıyor. Bu bahçe benzetmesi gerçekten inanılmaz güçlü. Düşünsenize, doğru niyetle, yani sadece Allah rızası için yaptığınız bir harcama, verimli bir tepedeki bahçeye benzetiliyor. O bahçeye ne zaman bir yağmur, bir bereket gelse, ürününü iki katıyla veriyor. Bu, doğru niyetle yapılan eylemlerin ne kadar bereketli olduğunu ve karşılığının kat kat fazla olacağını anlatan müthiş bir metafor. Ve işte belki de konunun en can alıcı noktası bu. İlke son derece net. Yaptığın iyilik, bir teşekkür veya bir karşılık beklentisiyle lekelenmemeli. Hani İnsan suresinde anlatılır ya, yoksulu doyururkenki tek amaç Allah'ın rızası olmalı, ondan bir teşekkür bile beklenmemeli. Motivasyonun işte bu kadar saf, bu kadar beklentisiz olması gerekiyor.
Ve şimdi olay bir yol ayrımına geliyor. Kaynak metinler bu konuyu temel bir seçim olarak önümüze koyuyor. Çünkü sonuçları birbirinden geceyle gündüz kadar farklı olan iki yoldan bahsediliyor.
Tövbe suresi bu seçimi o kadar güçlü bir metaforla anlatıyor ki, diyor ki, hayatını neyin üzerine inşa edersin? Allah korkusu ve rızası gibi sarsılmaz, sağlam bir temel üzerine mi? Yoksa her an altından kayıp gidecek bir uçurumun kenarına mı? Bir yanda güven ve ilahi onay var, diğer yandaysa çöküş ve ateş. Kur'an bu iki yaklaşım arasındaki keskin zıtlığı işte böyle gözler önüne seriyor.
İşte bu ayet de az önceki karşılaştırmayı daha da netleştiriyor. Hani ortası yok derler ya, tam olarak o hesap. Kaynak metinler bu iki yolu birbirine benzer değil, doğaları ve varacakları son açısından tamamen zıt olarak sunuyor. Bir yanda Allah'ın rızası, diğer yanda gazabı. Arada bir gri alan yok.
Peki bu yollardan Allah'ın rızasını arama yolunu seçenleri ne bekliyor? Vaat edilen mükafat ne? Şimdi de buna odaklanalım.
Mükafat denince ilk olarak karşımıza o bildiğimiz o huzur dolu tablo çıkıyor. Altından ırmaklar akan cennetler. Bu sadece bir mekan değil, aynı zamanda sonsuz bir dinginliğin, bereketin ve güzelliğin de vaadi.
Ama olay sadece fiziksel bir mekanla sınırlı değil ki bence en etkileyici kısmı da bu. Mükafat aynı zamanda razı olmuş ve razı olunmuş bir ruh halini de içeriyor. Yani Allah ile kul arasında karşılıklı bir memnuniyet hali, derin bir manevi tatmin durumu.
Ve işte mükafatlar silsilesinin zirvesi. Tövbe suresindeki bu ifade her şeyi bir üst seviyeye taşıyor. Diyor ki, diğer tüm nimetleri aşan en yüce ödül, en büyük başarı Allah'ın rızasının, onun hoşnutluğunun ta kendisidir. Hatta bu cennetten bile daha büyük bir ödül olarak sunuluyor. İşte en büyük kurtuluş bu.
Ve bütün bu yolculuk Fecir suresinin bizi baş başa bıraktığı o derin soruya getiriyor aslında. Rabbine hem ondan razı olmuş hem de kendisinden razı olunmuş bir halde dönmek. Bu tam olarak ne anlama gelir? İşte bu soru belki de hayatın o en nihai amacını ve gerçek tatminin ne olduğunu düşünmek için en güzel başlangıç noktası.